Genelde üstte olduğu pozisyonlarda böyle sonuca gidebildiği pek nadir.
Karışınca tehlikeli olacağını biliyor Enes Doğan'ın. Onun için dikkatli. Çok güreşe girmiyor Feyzullah Aktürk.
Şimdi bu pozisyonları avantaja çevirmeye çalışacak Feyzullah Aktürk. Çünkü tempoyu çok yüksek tuttu Enes Doğan.
Evet. Hakeme gerek bırakmadan ayağa kaldırdı mücadeleyi. Enes Doğan ayakta devam edeceğiz diyor.
Feyzullah Aktürk de biraz izin verdi.
Toparladı kendisini baskısını kurarken.
Ama mücadele ayakta devam ettiği sürece bu baskısı sürecek. Belli ki en azından bir ya da iki puanlamaya kadar ihtar verdirme noktasında bir taktik ortaya koyuyor Enes Doğan. Ya da bastırırsa.
Ben de katılıyorum. Şimdi Enes bunu taktiksel kullandığı açık ve net. Hakemin kaldırmasını bekleyecek olsa zaten
Şimdi bir kez daha daldı Feyzullah Aktürk ama devamı gelmedi.
kalkmazdı.
Çok tehlikeli dalışları var gerçekten Feyzullah Aktürk'ün. Hiç affetmiyor. Sağdan ve soldan dalıyor. Gerekirse kalçaya dalıyor, butluyor, bele giriyor ve rakibini bükmeyi becerebiliyor gerçekten.
Şimdi bir kez daha paçadan yakaladı ama topuktan yakalamıştı bu defa. Paçadan değil. Yine Feyzullah Aktürk'ün dalma teşebbüsü Enes Doğan karşısında.
Feyzullah Aktürk'ün Orhan Okulu gibi bir tempolu baş pehlivan karşısında iki ihtar ve bir sarı kartla da puanlamaya taşıdığı birçok karşılaşmayı kazandığı göz önünde bulundurursak Enes Doğan bunu çok iyi biliyor. Puanlamaya kadar Feyzullah Aktürk'ü yıpratmaya çalışacak, hele hele altına almaya çalışacak. Güreşi karıştırıp sonuca gitme noktasında
Çabası sonrasında söktü yerden indirdi. Henüz tam bir üstünlük kurabilmiş değil. Bu arada Feyzullah Aktürk bastırıyor. Feyzullah Aktürk bastırıyor.
Ne havalandırdı.
Feyzullah Aktürk bastırıyor. Oyun mücadele diyor ama hakem müsabakanın devam edeceğini söylüyor ama Feyzullah Aktürk yeniş bekliyor.
On,
Bu arada Onur Susuz da
Onur Susuz.
Baş.
baş altında birinci oluyor.
Evet.
Bir tekrarı ekrana gelirse eğer Feyzullah
Şampiyon oldu Onur Susuz.
Aynı anda neler neler oldu neler.
Aktürk'ün,
Müthiş, müthiş.
Bence e, biraz sağ kalçasının üzerine doğru düştü. Omuzunu dahi yere koymadı gibi gör, gördüm ben. Tekrar tekrarı daha net olacak.
ben göremedim çünkü, bir izleyelim.
Feyzullah Aktürk.
Asla taraf tutmuyoruz ama gördüğümüzde söylemek durumundayız. Çünkü bunun için bu koltukta oturuyoruz.
Kesinlikle. Tam bir açılma yok gibi geldi bana da o dalışta.
Ama muazzam dalıştı. Ne dalıştı.
Bir izleyelim tekrarını.
Hem de sol bacağına.
Şimdi dikkat edelim.
Bakın, bakın.
Burada çift olarak giriyor. Sonra teke dönüyor.
Çift giriyor önce.
Feyzullah Aktürk.
Tekten kaldırıyor.
Şimdi fırlatacak yere.
Sürüyor. Sürüyor, atıyor. Yok.
Vay, sağ kalçasının üzerine düşmüş.
Yok.
Bence devam etmesi gerekiyor.
Hocam açılmış.
Şimdi bu açıdan bu açıdan doğru.
Açılma yok hocam.
Net devam etmeli.
Benim tecrübelerime göre açılma
Orada Onur Susuz
Ama derslik bir dalış. Kusursuz bir dalış. Hani derler ya kusursuz fırtına. Kusursuz bir dalış. Dalışla sonuca gidebilen kaç başpehlivan izlediniz değerli güreş severler?
şurada bakıyor.
Bu Feyzullah Aktürk çok yetenekli, çok meziyetli, çok.
Şu anda
Feyzullah Aktürk.
bu açıdan bakıyor bizim monitörümüzden.
Devam etmesi gerekiyor.
Şimdi tabii benim hemen aklıma minder geliyor. Minderde buradan puan gelir. dört puan da gelebilir. Gelebilir. Çünkü doksan derecelik bir vardı.
Tekrar daldı. Bu arada güreş karıştı.
Bu arada bir arada Feyzullah Aktürk şimdi yükleniyor tekrar, müsabaka devam ediyor. Detayları anlatmaya ayrıca devam ederiz. Ama şimdi müsabaka zamanı, final zamanı.
Güreş kızıştı.
Dış kasnakta Enes Doğan.
Bir anda dış kasnakta Enes Doğan. Enes Doğan karşılık verme çabası içerisinde kim kazanacak? Feyzullah Aktürk mü Enes Doğan mı? Halen daha puanlama evresine yedi dakikalık bir süre var. Bastırıyor bir kez daha. Feyzullah Aktürk üstte, Enes Doğan altta.
müthiş. Müthiş Feyzullah.
Bir final mücadelesi var.
yirmi beş dakika geride kaldı. yirmi altıncı dakikadayız. Ekranlarınıza da yansıyor. yirmi yedinci dakikadayız daha doğru ifadeyle düzeltiyorum. Ve puanlamaya Ramakkala neredeyse en baştaki o çılgın mücadele devam ediyor. Başpehlivanlık final mücadelesi Elmalı Yeşil Elmalı Yağlı güreşlerinde.
Tempo değişmeden.
Bir ihtarım var, ikincisini alırsın uyarısı net bir şekilde iletildi Feyzullah Aktürk'e.
Ben söyleyecektim. Sevgi
Evet, Enes Doğan ikinci kez altın kemere uzanabilme noktasında bütün silahlarını ateşledi.
Baş altına baktığımızda ise
Serhat Elvan şampiyon oldu ligde ve en yakın yine Hasan Güzeller baş pehlivanlığa yükseldi. Tebrik ediyoruz. Baş altındaki iki ismi. Büyük ortada Serhat Göçmez, Ömer Bulut, yine Eren Kalkan, Yusuf Erdoğan büyük e, baş altına yükseldiler. Küçük orta büyük boyda Muhammed Enes Özcan, Murat Özkaplan, Kemal Berke Kaya, Bilal Kahraman büyük ortaya yükseldiler. Küçük orta büyük boyundan. Küçük orta küçük boyda sekiz sporcu Caner Arslan, Özer Özgür Arslan, Ziya Alp Selvi, Esef Akpınar, İsmail Sait Işıklı, Mustafa Naz, Hasan Güler, Abdullah Başar küçük orta büyük boya yükseldi. Küçük orta küçük boyundan.
teşekkür ediyoruz. Şener Sar, ellerine sağlık, ellerine sağlık, ağzına sağlık. Gitme gitme.
Ee, e, teşekkür ediyoruz.
Buradasın ama teşekkür ederim.
Zaten bir veda konuşması yapacağız yine hep beraber etap sonunda.
E, elbette ki.
Kasnaklarla koltuk altılardan zorlayacak olan Enes Doğan. Haydi bakalım, Allah derman versin.
Enes Doğan acaba bir de finale başladığı gibi puanlamaya başlayacak mı derken öyle de yapıyor. Çünkü o da biliyor ki biraz daha uzak tutmak artık Feyzullah Aktürk mümkün değil. Belki de uzak tutmanın yolu yüklenerek, aktif güreşerek, hücum ederek Feyzullah Aktürk'ü biraz daha sindirmek, sindirme çabası içerisine girmek. Bunu başarabilen ilk başpehlivan olma amacıyla Enes Doğan şimdi yükleniyor, geri adımlıyor, soluna doğru hareketleniyor, sağına doğru hareketleniyor. Ayrıca pasif görünmemek için, ikinci ihtarı almamak için Feyzullah Aktürk bir sonrakine odaklanıp ona göre devam edecektir.
Katılıyorum Faruk Mutkan'a çünkü Osman Kan, Kurtdereli Mehmet Pehlivan güreşlerini hatırlıyorum. Sağdan, soldan, kalçadan dalmadığı yer bırakmadı ve sonuca ulaştı.
Ama işte sonra üst üste yaptığı hamlelerde yenildiği, kaybettiği maçları da hatırlıyorum.
Bir an dengesini kaybetti. Feyzullah Aktürk bacaktan yakaladı işte. Bir aşama daha geçti. Bir aşama daha geçti.
Gitgide daha çok yaklaşmaya başladı. Bence sanki biraz yakaladı, hemen kurtardı. Aynı anda çıkardı gibi gördüm.
Kasnağı değil mi? Uzanır uzanmaz.
Zaten oradan tutunsa çözülme o zaman başlar. İki taraf özelinde de.
İkisi de açıyı geniş tutuyor. Yaklaştırmıyorlar. Çok maç seyrettiğini söyledi Feyzullah Aktürk. Rakiplerinin maçlarını çok seyrettiğini söyledi yağlı güreşte. Kısa zamanda rakiplerinin özellikleri üzerinde de taktiksel çok maç izlediklerini ifade etti.
Enes tezahüratları tribünlerden geldi.
Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nde transfer olduktan sonra farklı bir yaşam şekline, tek düzey yaşam şekline
Tek.
Bir kez daha dalma teşebbüsü ama yine tamamlayamadı Feyzullah
girdi.
Ve ama güçlü de yakalamıştı buttan.
Aktürk.
Çok süratli daldı.
Enes Doğan hemen karşılık verdi aynı anda.
Çok dikkatli. Şu ana kadar açık vermedi.
Bakın kasnağı resmen ok gibi atlıyor.
Şimdi daldı bir kez daha dizleyerek.
Kapatıyor yine.
Yine iyi kapattı Enes Doğan.
Evet.
Ve çok farklı farklı dalışlar görüyoruz Feyzullah Aktürk'ten.
Bir an boyunduruk aldı.
Tablosu bu.
Eğer Feyzullah alırsa Ankara başkente gidecek kemer. Enes alırsa Balıkesir Büyükşehir Belediye'ye gidecek. Çünkü Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'ne karşı da Ankara'da e, Feyzullah'ın olduğu gibi Balıkesir'e de Enes Doğan'ın büyük sorumluluğu var.
Paçadan Paçadan hamlesi dikkat çekti Feyzullah Aktürk'ün. Şimdi bir kez daha daldı. Bir an dengesini kaybetti. İyi savurdu Enes Doğan.
Altın kemer ya yuvada kalacak ya da yuvadan uçacak.
Yalnız evet.
Ve iki bin yediden bu yana ilk kez olacak Akdeniz dışından bir kazanan.
Evet.
Yani butlara dalmakta biraz zorlanıyor. Paçalardan
Şimdi kasa, kasnağı yakaladı. Kasnağı yakaladı Feyzullah Aktürk. Kasnakta dıştan kasnağa doğru hamlesi Enes Doğan'ın dikkat çekiyor.
esnek
Söküldü. Sonra bir kez daha budama çabası. Paçadan yakaladı ama uzaklaştırıyor.
tesiri yavaş yavaş düşmeye başladı, açık söyleyeyim. O ilk andaki yüzde yüz dalışlarının tesiri yavaş yavaş düşüşe geçti. Feyzullah Aktürk'ün bunu da hisseden Enes Doğan hemen yine kontra hücumlara başladı.
Kapalı olarak üstüne gitmesi üçüncü ihtarın yolunu açıyor ama kolay kolay üçüncü ihtar alacak bir pozisyonda değil Feyzullah Aktürk.
Şimdi bir kez daha daldı Feyzullah Aktürk ama yine tam anlamıyla bir tutuş sergileyemedi. Bir kez daha dalıyor Feyzullah Aktürk, sarılıyor Enes Doğan.
<laughs> İnanılmaz karşılıklı dalışlar, koltuk altı
Çok
Arkasına geçti.
alışları.
güzel daldı.
Birden de daldı. Evet, şimdi sürüyor. Enes Doğan zor durumda Feyzullah Aktürk.
Bindirdi Enes Doğan, vitesi yükseltti.
Memnun.
Enes Doğan evet düdük çaldı. Molada hayır içeri çekti. Molaya bir dakika kala. Mola sonrası molaya Enes Doğan daha morali dönecek çayıra. Bunu açık söyleyeyim. Çünkü hep baskın güreşerek güreş alanı dışına kadar sürüyor. Feyzullah Aktürk'ü daha doğrusu geriletiyor.
Ve psikolojik üstünlüğü de sağlamaya çalışıyor.
Heh, işte o mola sonrası çayıra daha momentum arkasını almış şekilde döner Enes Doğan. Bu şekilde ifade etmek istedim. Hissettiğim de bu.
Bu arada müdafada durarak, dayanarak göğsünü Feyzullah'ın göğsüne dayak, e, kafasını Feyzullah'ın göğsüne dayayarak yapmıyor müdafayı.
Şimdi bir daha daldı ama yine iyi karşılık geliyor Enes Doğan'dan.
Enes Doğan hücumla beraber müdafayı ve kontraya da son derece kendini kapatıyor ve fevkalade bu, buradan çok iyi dersler çıkartması lazım Alpoyların veya ustaların notlarını çok iyi alması lazım. Ben yine sana katılıyorum sevgili Recep Tosun. Yani orada Balde but e, oraya girdiği anda her iki sağdan ve soldan sonucu çok rahat gidebilir. Enes kasna ve paçayı bulduğu zaman da Orhan'la da uzun süre çalıştığı için o tarz ona çok yakın. Çok rahat sürüp yere sonuca gidebilir. Ama her ikisi de buna müsaade etmiyor. Çok akıllılar. Biraz daha uzayabilir puanlama. Yani küçük bir hata nüansı sonuca getirebilir.
Bir sağdan bir soldan. Şimdi kafayı dışarı çıkardı Feyzullah Aktürk. Sonuca gidebilecek mi puanlamada? Enes Doğan da dış kasnaktan sonuç arıyor. Bir türlü üstünlük kuramadı. Enes Doğan mı Feyzullah Aktürk mü? İlk hamlesinde, bu hamlesinde başarılı olamadı. Hemen kasnağa yöneldi Enes Doğan.
Vay vay vay.
Ne karşılaşma ama.
Buradan alkışlıyorum arkadaşlar.
İkisi de silahını ateşledi karşılıklı olarak.
Buradan alkışlıyorum.
Ve panik yapmadı Enes Doğan Feyzullah Aktürk'ün o tehlikeli hamlesine karşı.
Üstelik bu kadar yakın geldiği bir
Bir
Bir kez daha koltuk
anda.
kez daha koltuğu alt kaç geçti.
altından.
Bir kez daha Feyzullah Aktürk paçaya doğru da yöneldi ama yine Enes Doğan iyi karşılıyor.
İşte şimdi kasnaklara yum- yumuldu Enes Doğan için.
İlk kez Enes Doğan çift kart kasnaktan asıldı. Sol eli kasnakta. Bakalım bir sonuç alabilecek mi? Feyzullah Aktürk bundan sökebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Bir an paçaya doğru da yöneldi. Enes Doğan yükleniyor. Enes Doğan kazanıyor.
Ve Enes Doğan
Evet.
Evet,
Enes Doğan şampiyon.
başpehlivan.
dediğimiz gibi oldu.
Enes Doğan Elmalı'da baş pehlivanlığı elde ediyor.
Ne dedik? Ne dedik? Kasnak ve paça. Kasnak ve paça sonuç.
Kesinlikle.
Butlama ilk şans Feyzullah Aktürk'e geldi. Onu sonuca bağlayamadı ama ikinci şansta kasnak ve paçaya giden Enes Doğan sonuca ulaştı. İki ihtimal vardı, evet.
Yalnız, yalnız bu görüntü güzel değil. Yalnız bu görüntüden kurtulmak için yıllarımızı verdik ama hala daha bu görüntüye maruz kalıyoruz. Bu güzel değil. Ben bunu açık açık söyleyeyim.
Kontrolsüz bir sevgi var.
Çok dikkatli olmak gerekiyor. Güvenlik güçlerinin hemen önlemini alması gerekiyor.
Burada burada bunu bir türlü önleyemiyoruz. Yani e, hakem düdüğü çalmadan Ali omuzları aldılar.
Ben Faruk Mutkan'a yüzde yüz katılıyorum. Burada kendini bilmez bir güreş severimiz hamdolsun yok ama kesici bir aletle çayıra dalmış olsa o Feyzullah
Allah korusun tabii.
Zamanında o
Aktürk'ün yenilmiş olmasına üzüntüsünü orada kim bunu ifade edebilir? Ben yüzde yüz katılıyorum sana Faruk Mutkan.
zamanında
Öyle zaten şampiyonluğa da ulaştı. İşte bir kez daha ekranlarınıza yansıyor yenişi.
Söylemiştim, çözülme kasnaklarda başlayacak demiştim. Feyzullah Aktürk dalışlarda, arka arkaya dalışlarda ve koltuk altında çok büyük avantaj yakalamıştı ama orada boşa çıkınca Enes Doğan dedi ki şimdi tam zamanı dedi, kasnaklara gömüldü ve o en iyi yaptığı kasnak ve paçadan bastırdı. Zaten Feyzullah Aktürk o dalışlar sonrasında yapabileceği çok bir B planı yoktu. Orada artık kırılma yaşamış mental olarak çok da direnemedi Enes Doğan'a. ikide iki yaptı. iki bin yirmi altı yılında Elmalı Yeşilyayla Er Meydanı'nda ebedi altın kemeri alma, alma, alabilmek için çayıra çıkacak Enes Doğan genç yaşında.
C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'ni baş pehlivanlıkta zirvede Orhan Okulu tamamladı. Orhan Okulu şampiyonluğa ulaştı bir kez daha. Zaten üç sezondur düzenleniyor. üç sezonun ikisinde şampiyon olmak bambaşka bir başarı. Enes Doğan son şampiyon. Burada sezonu üçüncü sırada tamamladı. Puan